Süper Lig'in 22. hafta kapanış maçında Türk Ocağı GAÜ Çetinkaya'yı Girne 20 Temmuz Mete Adanır Stadı'nda konuk ediyor. Maçın hakemi Serhan Şimşek, Necmi Bulut, Şakir Azizoğlu yardımcılıklarını yapıyor. Hafta kapanış maçında ligde zirve mücadelesi veren GAÜ Çetinkaya zorlu deplasmanda, Girne deplasmanda Türk Ocağı ile karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Serhan Şimşek'in çalan düdüğüyle GAÜ Çetinkaya maça başlıyor. İlk atak Çetinkaya'dan gelişiyor. Tunç serbest vuruşu kullanıyor. Ceza sahası içerisinde Serhan, kaleci Ali Karal iki hamlede topa sahip oluyor. Bilal'la başlayan atak savunma arkasında topla buluşan Eneramo vuruşu, kaleci Cenk başarılı. Offside beklentisi vardı, oyun devam ediyor. Barineko ile gelişen GAÜ Çetinkaya atağı ceza sahasına Serhan indirdi. David gol pozisyonu vurmakta geç kalıyor. Geriye bir vuruş Muammer'den, top dışarıya gidiyor. Çetinkaya golü arıyor. Uzun gönderilen kale vuruşu. Barineko ceza sahası ön çizgisinde rakiplerinden sıyrıldı. Kaleye baktı. Vuruşu yan direkten geri geliyor. Atak devam ediyor David'le. Pozisyon sonrasında offside. Şanssız bir dakika GAÜ Çetinkaya adına. Bir başka atak Hüseyin Kayalılar ile gelişiyor. Hüseyin Kayalılar son çizgi. Doğukan karşılıyor. Şimdi ceza sahasına doğru Serhan ceza sahası içerisinde. Serhan Hascan mücadelesi. Hascan'ın yaptığı hareket. Maçın hakemi Serhan Şimşek penaltı noktasını gösteriyor. Topun gerisinde Hüseyin Kayalılar. Kaleci Ali Karal dikkatli. Hüseyin Kayalılar vuruşu Ali Karal çıkarıyor. Hüseyin Kayalılar'a gol şansı vermiyor kaleci Ali Karal. Çetinkaya öne geçme şansını kullanamıyor Hüseyin Kayalılar ile. Gelişen Türk Ocağı atağı. Sağ taraftan atak gelişiyor. Remzi vuruşu yandan dışarıya gidiyor. Bir başka atak. Serhan Şimşek'in çalan düdüğüyle ilk 45 dakika 0-0'lık eşitlikle tamamlanıyor. İkinci 45 dakikaya Türk Ocağı takımı başlıyor. Bilal'la başlayan atak savunma arkasında topla buluşan Remzi kaleciden sıyrıldı. Açısı da Remzi vuruşu top ağlara gidiyor. Dakika 50 gol Remzi, Türk Ocağı GAÜ Çetinkaya karşısında 1-0 öne geçiyor. Remzi ve arkadaşlarının gol sevinci ilk pozisyonda açısı daralmıştı ama vuruşu iyi ve Türk Ocağı'nı 50. dakikada 1-0 öne geçiriyor. Uzun kullanılan taç atışı Serhan, penaltı beklentisi var, oynayın diyor Serhan Şimşek. Çetinkaya atağı devam edecek. Bu pozisyonda bayrak kalkıyor. Sonrasında Justice'le gelişen Türk Ocağı atağı. Ceza sahası içerisinde Remzi, içeri ortası, topla buluşan Justice rakibinden sıyrıldı. Gol pozisyonu, vuruş, kaleci Cenk.
Zayıf bir vuruş Justice'den, Michael'la başlayan atak. Sol tarafta yine Justice ceza sahasında bir vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. İkinci golü arıyor Türk Ocağı takımı. Serhan topa yükseklik kazandırdı. Savunma karşılıyor ve sonrasında çalan düdükle 90 dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Türk Ocağı 1, GAÜ Çetinkaya 0.